Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz bu dumanı üzerinde tüten harika zeytinyağlı fasulyeyi hep beraber yapacağız arkadaşlar. Yaz günleri için hem yemesi hafif hem hazırlaması kolay hem de çok lezzetli yemeğimi anlatmaya hemen başlıyorum. Yemeğimizi yapmaya fasulyelerimizi ayıklayarak başlıyoruz. Şimdi ben size gösteriyorum arkadaşlar. E, fasulyemizin şöyle bir bu ucunu bir de bu ucunu dikkatlice kesiyoruz. Fasulyemi yıkadım. Şimdi doğramaya geçiyoruz. Bunları doğrarken şöyle boyuna kesiyorum öncelikle arkadaşlar ki e, çünkü bu piştiği yerde çekirdekleri çıkarsa daha güzel görünüyor. Zeytinyağlı da böyle daha güzel görünüyor. Şöyle yapıyorum. Etli fasulye de böyle eline doğruyorum ama zeytinyağlı da dediğim gibi arkadaşlar böyle çekirdeklerinin piştiği yerde dışına çıkması daha güzel oluyor. Bu şekilde tüm fasulyemi doğruyorum. Fasulyelerimin hepsini dediğim gibi doğradım arkadaşlar. Şimdi fasulyemi kenara alıyorum. Fasulye seçerken böyle koyu yeşil olmasını gayret edin arkadaşlar. Koyu yeşil olanını alın çünkü onlar daha tazedir. Bir de böyle katlayınca hemen kırılsın. Tık diye atsın, kırılsın. O taze demek. Başta aklıma gelse gösterecektim. İki tane soğanım var. İki tane büyük soğanım var arkadaşlar. Bol soğanlı yapın. Soğanını çok doğrayın. Sırayla şimdi yapmaya başlıyorum. Önce soğanlarımı doğruyorum. Sırayla önce kazanıma soğanlarımı koyuyorum. Kazanımın altına güzelce soğanlarımı yayıyorum. Soğanlarım çok iri de değil, çok ufak da değil. Yemeklik doğradım. Onun da üzerine fasulyemi koyuyorum. Arkadaşlar benim böyle altı yüz gram kadar, altı yüz altı yüz elli gram kadar fasulyem var. Bunun üzerine fasulyenin yarısından biraz fazla domates koyuyorum. Mesela bu altı yüz gramsa ben yarım kiloya yakın domatesimin kabuklarını soydum. Domateslerimi de böyle küp küp doğruyorum. Domatesi fazla olsun arkadaşlar. Çünkü su koymuyoruz. Suyunu çok az koyuyoruz. Sadece domatesin suyuyla, domatesin lezzetiyle pişiyor fasulyemiz. Domateslerimi de güzelce doğruyorum. Başlarını alıyoruz. Domatesimi de doğradım.
Şimdi fasulyemi kazanda düzeltiyorum. Onu da üzerine domateslerimi yayıyorum arkadaşlar. Çok kolay. Sadece böyle hazırlaması var arkadaşlar. Bu kadar hazırlamakla bitiyor. Çok kolay, çok lezzetli. Değişik bir tarif arkadaşlar. Yazın hiç kaçırmayın. Şimdi ben bunun üzerine iki tane de yeşil biber doğruyorum. Eğer acı sevmiyorsanız, biber sevmiyorsanız bir tane doğrayabilirsiniz. Yoksa da iki tane biberi de şöyle yemeklik doğruyorum ben. Kazanıma koyuyorum arkadaşlar. Tam bir yaz yemeği, domatesi, biberi, fasulyesi. Dediğim gibi arkadaşlar ben daha önce etlisini vermiştim bu tarifin. O da çok güzeldi. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Bunun da üzerine şöyle doğradığım üç dört diş sarımsağı da ince ince küçük küçük doğradığım üç dört diş sarımsağı da ekliyorum. Fasulye, domatesini bol koyalım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi salça da koymuyoruz, su da koymuyoruz. Yarısından, fasulyenin yarısından daha fazla domates koyalım. Zeytinyağlı olduğu için şöyle iki tane de küp şeker koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığından az, bir tatlı kaşığı diyeyim ben. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz koyuyorum. Baharatını, karabiberini, kırmızı biberini piştikten sonra koyuyorum. Çünkü e, öyle biberlerin tadı, biberler tadını bozmuyor, daha güzel çıkıyor. Şöyle e, bir çay, yarım çay bardağı kadar da zeytinyağım var arkadaşlar. Yarım çay bardağı da zeytinyağını ekliyorum. Onu da üzerine şöyle yine yarım çay bardağı aynı bardakla koydum ki bardağın dibinde yağ kalmasın, hepsi yemeğe gelsin diye. Suyu da koydum. Ağzını da kapattım. Şimdi bunu kısık ateşte arkadaşlar yarım saat olabilir, kırk dakika olabilir. O fasulyenin tazeliğine göre değişiyor. Kısık ateşte kendi buharında pişireceğiz. Yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimiz yaklaşık yarım saat arkadaşlar. Yarım saat veya otuz beş dakika kadar ocakta pişti. İçine koyduğumuz o sarımsak ve şeker çok güzel bir tat verdi arkadaşlar. Ben bugün hep beraber zeytinyağlı fasulye yaptık arkadaşlar. Harika oldu. Ben yapmanızı, denemenizi öneririm. Yemeden önce karabiber ve kırmızı biber atmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Son lezzetlerimizle yemeğimizi tamamlıyoruz. Evet, hep beraber zeytinyağlı fasulye yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.